Bebeğim yanma bebeğim, yanma bebeğim, yanma. Yanma bebeğim. Bebeğim yanma, ağlama bebeğim, ağlama. Ağlama bebeğim, ağlama. İnsanlar gelip bizi kurtaracak. Ağlama bebeğim. Yanma bebeğim. Yanma bebeğim, yanma. Ölme bebeğim, ölme. Ölme, insanlar gelip bizi kurtaracak. İnsanlar artık alışveriş yapmayacak. Gelip bizi kurtaracak. Yanma oğlum, yanma. Yanma bebeğim, yanma. Dayan yavrum, dayan. Dayan bebeğim, dayan. Ne olur dayan, beni de yakma. İnsanlar artık oğlu, oğullarını, kızlarını evlendirmeyecekler. İnsanlar artık yemek yemeyecekler. İnsanlar gelip bizi kurtaracak. İnsanlar artık yaşamayacak. Bizim için gelecekler. Ölme bebeğim. Ölme yavrum. Uyan yavrum. Yanma yavrum. Yanma yavrum. İnsanlar artık hamburger yemeyecek. İnsanlar artık kola içmeyecek. Uyan bebeğim. Ölme bebeğim. Dayan bebeğim. Dayan bebeğim, dayan. Dayan bebeğim, dayan. İnsanlar artık kahvede oturmayacak. İnsanlar artık çay içmeyecek. İnsanlar artık tavla oynamayacak. İnsanlar artık okey oynamayacak. İnsanlar artık barlara gitmeyecek. İnsanlar artık, insanlar artık düğün dernek kurmayacak. Gelip bizi kurtaracak. Gelip Gazze'yi kurtaracak. Gelip Gazze'yi kurtaracak. Yemeyecekler, içmeyecekler, altın almayacaklar, dolar almayacaklar, euro almayacaklar. Ölme bebeğim, dayan bebeğim, dayan. Katil İsrail'in elinden bizi kurtaracaklar. Ölme bebeğim, dayan bebeğim, dayan bebeğim, dayan. Anneler senin için ağlıyor, babalar senin için ağlıyor. Ölme yavrum, ölme bir tanem, ölme aşkım, ölme bebeğim, ölme kızım, ölme. Ağlama bir tanem, ağlama. İnsanlar çay içmeyecek, insanlar sigara içmeyecek, İnsanlar alkol içmeyecek, İnsanlar sıcak yatakta yatmayacak. Gelip bizi kurtaracak. Türk askeri gelecek, bizi kurtaracak. Ölme, Gazze'yi Türk askeri kurtaracak. Gazze'yi Türk askeri kurtaracak. Kahrolsun İsrail'i yenecek. Ağlama bebeğim. Ölme bebeğim. Dayan bebeğim. Açsın. Biliyorum. Karnını aç. elli iki gündür buğday tanesi bırakmıyor İsrail kapıdan. Ölme bebeğim. Dayan bebeğim. Dayan. Ağlama bir tanem. Ağlama. Ağlama. Ağlama baba, ne yaptın oğlum? Oğlum. Kızım. Gazze'm. Kızım Gazze'm ağlama sen. Kızım Gazze ağlama sen. Ağlama kızım ağlama. Geliyorlar. Tüm insanlar geliyor. Herkes geliyor. Herkes alışveriş yapmayı bıraktı. Herkes. Herkes barlara gitmeyi bıraktı. Herkes bizim için yüreği yanıyor. Herkesin ağlama bebeğim. Geliyorlar. Tüm insanlar geliyor bebeğim. Bizi kurtaracaklar. Allahu Ekber deyip gelip bizi kurtaracaklar. Türk askeri gelecek en önde. En önde Türk askeri gelecek. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ağlama bebeğim. Ölme bebeğim. Dayan bebeğim. Dayan bir tanem. Dayan. Yanma. Yanma bebeğim. Benim de yüreğimi yakma bebeğim. Dayan bebeğim. İnsanlar denize gitmeyecek. İnsanlar mangal yakmayacak. İnsanlar denizde koşmayacak. İnsanlar kumsalda güneşlenmeyecek. İnsanlar gelip bizi kurtaracak. Ölme bebeğim. Ölme. Onların da yüreği yanıyor. Onlar da bizim için üzülüyor. Onlar da ne yapacaklarını şaşırmış. Kahrolsun İsrail. Onu yok edecekler. Artık İsrail kalmayacak. Artık İsrail kalmayacak. Ölme bebeğim. Dayan bebeğim. Dayan. Açsın. Sen ölürsen iyilik ölür. Sen ölürsen kötülük kazanır. Oğlum, yavrum, bebeğim. Dayan bebeğim. Yanma bebeğim. Yanma bir tane. Beni de yakma. Beni de yakma. Korkma. Korkma. Gelecekler. Gelecekler. Gelip bizi kurtaracaklar. Korkma. Üzülme.
Bizi dert ediyorlar. Bizi düşünüyorlar. Namazda biz akıllarına geliyoruz. Kur'an okurken biz akıllarına geliyoruz. Sen üzülme. Gelecekler. İyiliği kurtaracaklar. İnsanlık kazanacak yavrum. İnsanlık kazanacak bebeğim. Sen üzülme aşkım. Sen üzülme bir tane. İnsanlar burada köpeklere sahip çıkıyor. Kendi cinsinden insana sahip çıkmaz mı? Üzülme sen bir tane. Üzülme aşkım. Üzülme. Üzülme. Sen şeytana bakma. Şeytan kötü. Oy. Oy. Yavrum. Yavrum. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Üzülme. Ağlama bebeğim. Yakma beni. Kendini de yakma. Üzülme. Gelecekler. Kurtaracaklar bizi. Türk askeri gelecek en önde. En önde. Sıra sıra tüm dünya gelip bizi kurtaracak. İsrail'in zulmüne son verecek. Uyan bebeğim. Uyan. İnsanlar artık Mercedes'le gezmeyecek. İnsanlar artık sadece bizim için, bizi kurtarmak için yaşayacak. İnsanların hepsi süper kahraman olacak. Üzülme bir tane. Üzülme. Üzülme aşkım. Üzülme meleğim. Üzülme bir tane. Üzülme. Ağlama. Yanma. Benim de yüreğimi yakma. Gelecekler. Gelecekler. Hiç kimse artık oğlunu evlendirmeyecek. Hiçbir genç on dokuz Mayıs kutlamayacak. Bizi gelip kurtaracaklar. Bizi kurtaracaklar. Kötülüğün karşısında iyilik kazanacak. Kötülük yok olacak. Kim çocuğunu kötülüğe teslim etmek ister ki oğlum? Kim? Kim? Bakma sen. Şimdi alışveriş yapıyorlar. Oğluna, kızına güzel oyuncaklar, güzel elbiseler alıyorlar. Ama tabii önce geleceğini kurtarmak için kötülüğün karşısına dikilecek babaları. Diyecek ki sen İsrail, artık dünya iyiliğin olacak. Senin değil İsrail diyecekler. İsrail, seni bununla odunla öldürürüm İsrail. Seni bu odunla öldürürüm İsrail. Kahrolacaksın İsrail. Biteceksin İsrail.